Hepinize merhaba, merhaba. Ben telif yemedim. Ve böyle yaparsanız da, böyle yürürseniz de hmm, gölgesi bir, bir tane bir şeyin gölgesi çıkıyor. Anlıyor musunuz? Anlamadınız mı? O zaman kapatırım. Nasıl? Nasıl bu? Kilitli olsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda sabah, dışarıyı göstereyim. Tam da sabah. Hayır demiyorsun. Siz o zaman böyle yapayım. Bakın. Bakın dışarı sabah. Dışarıyı görebiliyorsunuz. Bakın. Bakın. Güzel mi? Bence güzel ya. Arkadaşlar ben ne, ne yaşıyorum söyleyeyim. Trabzon. Ama Trabzon ne yapıyor söyleyeyim. Direkt adamlara yenilmeye kalkıyor. Şaka. Yenilmiyor ki. Bakın video kaç süre sürdü. Duyabilirsiniz. Adım ne? Onu soracağım. Gene şaka nasıl değil arkadaşlar. Bunu bak arkadaşlar, benim sevgilim var mı diyorsunuz? Bazı yorumlarda galiba. Çünkü ben okuma yazma bilmiyorum. Ama yine de YouTube'a başladım. Şimdi diyeceksiniz de okuma yazma bilmiyorsan nasıl or isminde Kranos yazıldı?
Çünkü arkadaşlar ben ben Kranos yazmayı bilmiyorum. Ama ismimi kim yazdı söyleyeyim mi? Yusuf abi. Yani onun da kanalı var. Ah, ama kanalda ben kaçıncıyım söyleyeyim mi kanalda sıralamada? Sıralamada yokum ya. Allah Allah. A- ayak bastınız mı? Benim kafama ayak, benim kafamı ezebilir misiniz? Ez, vurma değil, ezme ezme. Evet arkadaşlar. Benim kafamı ezdiler. Öyle olmuş. Kafamı ezdiler için. Bak kafa burada. Arkadaşlar. Duyayım yorumlarınızı. Duyayım, duyayım, duyamadım. Bye bye. Bye. Yüzümü göremiyorsunuz. Beni göremiyorsunuz. Sizi bu kamerayı göremeyeceksiniz. Du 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 du. Taşı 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 taşı.
Tüm kulağınızı duydum. Hadi. Bitiyor.